Merhaba, hoş geldiniz. Evet, bugün Fanny aldım ve Fanny oynayacağız. Bakalım karşının pickleri güzel oldu.
Some birds are never meant to be caged.
Bizim picklerimiz de güzel oldu da. Önemli olan oynamak. Oynayalım. Tamam, o çocuk yakmayı yedim ama.
Round the circle, swing!
Aha, ulan çekti sandım. Şimdi burada Nata var. Yani dolaşım mı yapıyor acaba Franco? Hiç belli olmaz Franco. <laughs>
I'll show you how to dance in midair. First blood. Ah, darn it! I went a bit too far. My brother and I will shoulder the family glory.
Yapma oğlum ya. Nasıl değmiyor? Vay arkadaş. <laughs> Yeni uyandım bu arada. Uyanır uyanmaz oyuna girdim, Fanny oynamak istedim.
Don't dress in a gown for the close combat.
Yapacak bir şey yok. Kötü oldu bak. Çocuğu böyle
Ah, darn it! I went a bit too far.
güzel. Uyanır uyanmaz hemen bir kalktım, elimi yüzümü yıkadım. Ölme. Hah. Ondan sonra oyuna girdim. Fanny aldım. Şimdi oynayalım bakalım.
Any place is within reach for me.
Turtle var ama ondan önce şu redimi almak istiyorum. Geri kalmamam gerekiyor. O çocuk.
I'm fully exposed!
Güzel, fiskesini aldık. F, F diyelim. Julian'ın da fiskesi yok.
Needlework? Not my thing.
Güzelim, ölme sakın bak. Nata var. Çık bir tur. Hop. Eline sağlık. Güzelsin. Franco 4 olmuş mu? Olmamış.
Just a little birdie passing by.
Oğlum. Kapatıyorum gözlerimi. İnşallah ölmezsin <laughs> kankam. İnşallah. Oraya gelmek istemiyorum. Çünkü buff'ım yok. 2 atsam direkt enerjim bitecek. Hele bir de orada ölürsem yandık anam yandık.
You tag along, can't even touch my shadow.
Oha, Freya'ya bak. 3-0. 2 vs 1 mi attı yukarıda, ne yaptı? 2 tane kill aldı çocuk, solo kill. Aslanım benim.
I'll show you how to dance in midair. No retreat.
Tamam. Ona zorlar da fiskesi vardır diye düşünüyorum. Fiskesi varsa beni kule altında
I'm planning on a surprise attack.
yapacak bir şey yok. Franco buradadır. Franco'nun ultisi var mı acaba? Tigreal keşke benden oynasan ya da ADC ile oynasan. Evet.
Don't dress in a gown for the close combat.
Tig buraya.
Step, circle, swing.
Killing spree.
Darn it! I went a bit too far.
Vallahi 2 vs 2'de güzel kazandık. Franco ulti attı çocuğa. Bizim çocuk da iyi bait dedi. Seviyorum böyle oyuncuları ya Moskova. Çünkü orada ben arkasında olmasam hayatta gelip de şuraya kadar açılmaz. Tam ultileyeceği mesafe kadar açılmaz yani. Benim arkamda onu bildiği için çocuk direkt tam öldü o. Çok güzelsin.
Darn it! I went a bit too far.
Oğlum. Ya direkt hasar kasıp tekleme yönelik oynayacağım. Başka bir oynama şekli yok. Bak bak bak.
Any place is within reach for me.
Hı.
Fully exposed! Where are you looking? I am here.
Yapamadım istediğimi. Şöyle üçüncü ipi atıp Franco'ya deyip kaçacaktım da. Olmadı.
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Şimdi oraya gitsem Franco'nun ultisi vardır.
Where are you looking? I am here. Ah, darn it! I went a bit too far.
Değmiyor abi. Ben niye 3 ip atınca değmiyor adama ya? Şaka mı bu? Hayret bir şey.
Mega kill. Double kill.
Where are you looking?
Aa!
I am here.
Şunu mazur görün arkadaşlar. Şuraya iki iple gidecektim de.
Some birds are never meant to be caged.
Çok duvara yakın kaldım. Gidemedim.
An ally has slain the turtle.
Var mı orada kimse? Yok.
I will fight alongside you, brother.
Şu an dilimi ağzımı açmak istemiyorum. Valla her an <laughs> kötü olabiliriz şu an. İyi gidiyoruz takım olarak.
Your team destroyed
Güzel Freya da üstte sola kill atıyor. Kule açıyor. Daha ne isteyebilirim ben bu çocuktan?
monster kill.
Baksana.
Double kill.
Bak bak. Kesen öldü bu arada.
Don't mind me, just a little birdie.
Açtık şu ağzımızı da. Kankam kimse yok orada be.
Your team destroyed a turret.
Orada kimse olmayınca biz de mecburen gelemiyoruz ve kaybediyoruz orayı. Oğlum o kadar önce kuleyi niye açamadık bir türlü?
My brother and I will shoulder the family glory.
Ally has been an enemy has been slain.
Yapma. Ya Franco nereden çıktın?
Feels heavy.
Lan Franco. Çocuk da burada tam çimene girdi. Ulti'de gittik. Franco'ya değdi. Olsun.
Our turret has been destroyed. Initiate retreat. An enemy has been slain. An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Güzel. Tam herkes ölmüş. Şuradan şöyle şuraya doğru oynayalım. Şu koridorlar gençler, koridorlar. Bir tane parlak zırh alacağım bu arada. Nata'ya karşı hiçbir savunma eşyam yok. Nata'ya karşı çerez olabiliriz. Ayakkabımız büyü direnci.
I will fight alongside you, brother.
Alınması gerekiyor zaten. Kanka bu mid
Our turret has
gelecek zaten. Çok az canı vardı. Şöyle mavi redden tamam. Oğlum ne yapabilirim? 1,5 dakika fight olmam lazım.
I'll show you how to leap in midair.
Mavi buff öyle. Şu çocuğu tutsana ya.
Where are you looking? I am here.
Enemy has been slain.
Okey git ben alayım mı? Red, Lord'a girerim gel.
Went a bit too far.
Ult is not ready.
Pençem de var.
Gather up the Lord!
Tamam.
Killing spree.
<laughs>
Where are you looking? I am fully
Killing spree.
Çocuğu peşin. Bu çocuk çünkü bizim kırılgan şampiyon olan Moskov'u düşürebilir. Harley'i de düşürebilir. O yüzden çocuğu peşledik ve güzel kazandık orayı.
An enemy has been slain. Double kill.
Merhaba.
Kill.
Kaçışın yok kankam. Güzelim. Fanny ekle.
Some birds are never meant to be caged.
Kankam ben yabancıları eklemiyorum. <laughs>
Your team destroyed a turret.
Aderit YouTube.
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Şöyle gidelim, şu buff'ımızı bir alalım.
Darn it! I went a bit too far.
<sighs> Şu antik zırhı yaparsak bir nebze de olsa ayakta dururuz. Fanny'e Nata'ya karşı. Oğlum Nata'ya hala peşçi musunuz ha cidden?
My brother and I will shoulder the family glory.
Çocuk base'e kadar gitmiştir.
Double kill.
Where are you looking?
Bana gerek kalmadı vallahi hiç.
Mega kill.
Bana hiç gerek kalmadı. Aha.
Fully unstoppable. Double kill.
Oğlum. Duvar dibinde attığımız ipe bak.
Team destroyed a turret.
Biter mi bitmez. Of. Düşünsene bir ultiliyormuş herkesi.
Step, circle, swing.
Fully exposed.
Güzel.
Team destroyed a turret.
Bitmez. Çık bir tur. Bir tur çık.
Initiate retreat.
Hepsi doğdu kankam.
Ally has been slain.
Bitti lan.
Monster kill.
Allah bitti. Normalde bitmez sanırım da Fury'e ultiyi koyduğu herhalde ilham bastı mı bilmiyorum. Onunla birlikte direkt kulelere yapışınca güzel kazandık. Mükemmel takım oyunu. Hasret kalmışım yemin ederim ya. Bayılıyorum size. Şöyle bir yazdım. Yarın kanalda. MVP Freya'nın hakkıydı. Boşuna ağlama Harley. <laughs> Ha, gümüş mü? Kanka takım çok iyi oynayınca öyle oluyor maalesef. Asistan kaybettin. Asistan biraz daha fazla olsaydı. Ondan öyle. Kankam bakma ya. <laughs> Yeni uyandım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. <laughs> Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.